Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem yumurta büyüsünün olup olmadığını kontrol etmek için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi üzerinizde yapılmış olan yumurta büyüsünün olup olmadığını gösterir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde bir hafta bekletin. Bir hafta sonra kağıt yerinde duruyorsa üzerinizde hiçbir şey yoktur. Ama bu kağıt yerinden gitmişse bil ki üzerinde yumurta büyüsü vardır. O zaman bana WhatsApp üzerinden ulaşırsınız. Size ayrıntılı şekilde yardımcı olurum. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra çıktısını alın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kızıl büyüleri bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Kızıl büyü, eğer ki vücudunuzda kırmızılıklar çıkıyorsa bu kızıl büyünün etkileridir. Bu arada ben de korktum, bir şey düştü. <laughs> Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. Dediklerimi yaparsanız kısa sürede etkiyi görürsünüz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.